Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla okul öncesi okullaşma oranına dair bilgilendirmede bulundu. Tekin, çocukların yaşam boyu süren gelişim sürecinin temelinin hayatın ilk yıllarında atılan küçük ancak önemli adımlarla şekillendiğini bildirerek, okul öncesinde eğitimde edinilen becerilerin çocuğun ileriki yaşamında ve bir üst öğretim kademesinde yeteneğini arttırdığı gibi daha başarılı, mutlu ve üretken olmasına da imkan tanıdığını vurguladı. Bakan Tekin, bakanlık olarak iki bin iki yılı öncesinde ihmal edilen okul öncesi eğitim dönemine önem veriyor, çalışmalarımızı bu bilinçle şekillendirerek evlatlarımızı daha müreffeh bir geleceğe taşımak için kararlılığımızı sürdürüyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında yüzde beş virgül bir olan ve bin dokuz yüz doksan iki iki bin iki yılları arasında sadece yüzde on bir virgül beşe yükseltilebilen okul öncesi eğitim okullaşma oranını yapmış olduğumuz çalışmalarla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında beş yaşta yüzde doksan beş virgül kırk dörde ulaştırdık. Böylece Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün bir bakışta eğitim raporuna göre Türkiye'yi okul öncesi eğitimde tüm ülkeler arasındaki en büyük artış sağlayan ülke konumuna getirdik ifadelerini kullandı.